Herkese salam. Bugün Shelly'ni hem beş min edib, həm də qırx k oluruq. E, bu çiftə bəla kartası gəldi indi. Bunu da kasacağıq. E, yəni ay tek hesablaşma hə. İndi biz burada biraz indi e, pusacağam. Yəni son maçdır nə də olsa, son maçı e, bir şey olmaz məncə. Cordelius'un bu, bu, bu maçda hər şey eləyə bilərəm, yəni bu maçda hər şeyi açığam. Amma Edgarlarına da yox da. O kadar da değil. Gel. Biz bundan takım idik ha. Ulti at, ulti. Ulti attı. Çok güzel. Lili de gelir. Lili sen ara gelirsin. Gireyim bıçak. Ay belə. Görsəndik. Amma mən bu çalda pusum. Özüm üçün. Buradan da çıxan deyiləm. Okey, gel. Edgar. Gel bura. Bak buradayım, burada. Yok hiç kimse. Kaçtı ye. Tamam, buradan çıxdı. İndi burada olduğumuzu heç kim bilmir. Ona görə gələn yox açıqası. Tamam, bu adam da yoxa çıxdı. Tamam.
Yəni ikincilik də yaxşıdır. Bu adam bizi daşıdığına görə yəni beş min otuz dörd oldu və qırx K olduq. Çox gözəl. Ee, beş min üstündə bu video kasmayacağım. Onun yerinə fərqli-fərqli karakterlər kasmaq istəyirəm. Məsələn, üçün Frank kasılar ya da ki kimi kassaq hmm, fikirləşək. Ee, baxaq. Daryl. Oynanaq. Daryl'la girdik. Heç yük atmadı yanımıza. Bu biraz pis oldu. Hmm, Shelly var. Gel. Tamam, onu öldürdük. Ama arkamızda bir dino var. Gel lan. E. Bunu istirdin. E dino. Bax, sen Angelo məsələn qaçdı. Oy, öləcəyik. Qurtul. İnternet. Tamam. Dostladıq. O Angelo'ya hiperli ulti atacağım. E, sinir oldum ona. Gıcık kaptım. Hadi gel teaming olalım. Hiperi var. Lan sen o Angelo'yu öldürdün mü? Hadi. Kaçsana. Hadi.
Oha. Çok güzel. Ve artı yüz ellimizi de aldık. Bu arada mənim hesab bu şəkildədir. Yəni məncə gözəldir. Bir də Mistrik şey Rico'ya aitdir deyə biraz qıcığam amma yəni tam kimi o seçsək. Mən buradan bir mən çox kupa eləyim. Nani var. Maisie kasıla bilər məsələn. <clears throat> Maisie'ye çünki buff geldi. Aynen kardeşim. Sen o Moving Challenge yapıyorsun değil mi? Kardeş o bende işe yaramıyor yalnız. Tamam. Biz büyüklerimizi toplayak. Korkudan attım bu arada ultini. Çok güzel. Bir ölmedin. Kardeş. Ne ölmez adamsın. Dayıcım, ee. Sonunda öldü ye. Dayıcım orada öyle sen tutarsan olmaz ki. Çok güzel. E, bu maçımızı da uttuk. Başka hansı karakteri oynayabilirik?
Bir Lili gedər, məncə gedər. Son bir Lili ilə oynayaq. Ondan sonrasında da videolar var. Bu arada mənim ki, e, bir videom telif idi. Hmm, səbəbini bilmirəm. Ancaq niyə isə telif, telif idi. Hayda, arada qaldık. Arada qaldık. Teaming, bax, teaming. Gəl, qurtar canımı mənim. Çox sağ ol. Həyatımı borcluyam sənə. Cin halaldır sənə. Onu öldürməyəcəm. Həyatımı qurtardı adam. Mən bir buradakı çal... Oha. Piper qaçıb. Biz bu, bu adamı öldürək. E, Piper işləmir ki mənə. Çox sağ ol. Mən bir buradakı çalıya keçim. Tamam, bu adamı da kəsdik. Oha, aha beş yükmüş. Mən doqquz yük bilmişdim adamı. Bir ulti ver lan Cin. Bir ulti. Bir ulti. Tamam. Oha Cin, hayatımı kurtardın. Çok sağ ol. Sen var ya adamın dibisin. Ama ona bir şey yaparsan. Hadi. İntihar edelim. Çünkü o bizim hayatımızı kurtarmıştı. Hmm, tamam, bu maçı da e, sonlandırdık. Artık gelen videoda görüşerek. E, bu arada e, bir tane e, adam var idi. Klanıma gel falan deyirdi. O adam da klanını adını yazsa çok güzel olar. E, sağ olun, sağlıcakla kalın. Kapanış.